Rujum çok mu koyu oldu ya? Silelim mi biraz? Nasıl yapalım?
İyi.
Bakayım.
Yok, bence çok güzel. Hı?
Evet evet, bence de güzel. Hiç dokunma ya. Gayet güzel.
İyi mi?
Evet.
Ay.
Zaten kendi de güzel.
Güzel oldu. Zaten beyaz giyinmiş, değil mi?
İhtiyacı yok değil mi?
<laughs> Şöyle sürüyorum.
Evet.
Nerede kaldılar?
Sağ ol, sağ ol.
Bir sorsak mı? Yolu mu bulamadılar acaba?
Arayan bulur Aylacığım. Sen merak etme hadi.
Hem Caner yolu biliyor abla. İçin rahat olsun.
Tabii tabii tabii.
Ay doğru ya. Kafamı kaldı bende.
Ayla kimmiş baba? Bakabildik mi hiç?
Annesi babası yok çocuğun. Küçükken ölmüşler. Dayıyla yenge geliyor. Adam da çiftçiymiş Sakarya'da.
Sordururuz kimdir nedir.
Tabii tabii tabii. Oralar kolay. Kapı çaldı.
Ay. Misafirler sandım. <laughs> Buyurun çocuklar, buyurun.
Heh Hüsnü gel.
Hoş geldiniz.
Gel.
Ablacığım ben sana yardım edeyim mutfağa.
Ay ne iyi olur, sağ ol canım. Çok bir şey yapamadım ama.
Hallederiz şimdi.
Geç canım, geç.
Şşt, neredesiniz oğlum?
Geldim işte ya.
Az solist misin kardeşim sen? Ne bu en son gelmeler falan? Hayırdır?
Anca çıktık evden.
Otur, Otur.
geldik. Sen niye bu kadar erkencisin böyle? Seni mi isteyecekler?
Tamam tamam hadi. Şamatayı bırakın. Biz kız tarafıyız. Bizim bugün üzülmemiz gerek. Ona göre hadi.
Yok zaten baba, merak etme.
Pınar'ımız mutlu olsun istiyoruz o kadar. Gerisini içimize attık.
Ben de öyle, ben de öyle.
Geldiler.
Geldiler baba, geldiler.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Alayım ben.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk.
Yengem. Dayım.
Şöyle buyurun. Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
İlyas Bey değil mi?
Evet efendim. İlyas Tolunay.
Yani simanız hiç yabancı gelmiyor bana da. Daha önce tanışmış olabilir miyiz acaba?
İnsan insana benzer efendim. Hem ben sizinle tanışsam kesin hatırlardım eminim.
<laughs> Sağ olun, sağ olun.
Annemi babamı erken yaşta kaybedince dayımlar sahip çıktı bana. Kızlarıyla da kardeş gibi büyüdük. Şimdi o yurt dışında.
Bu eşi şehit olandı değil mi?
Evet, sınır ötesinde.
Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun. Siz ailece mesleğin içindesiniz. Ne güzel. Bizden daha iyi bilirsiniz tabii yaşamın kanununu.
Evet.
Ne olursa olsun hayat devam eder. Doğru mu?
Muhakkak beyefendi. Eder de nasıl? Orasını pek kimse bilmez. Biz bu acılardan çok yaşadık.
Bugün güzel, mutlu bir olay için bir aradayız ama ateşin düştüğü yeri yaktığını da herkes bilir burada.
Herkes de hatıramızda kanlı canlı yaşar, unutulmaz.
Hepsinin ruhu şad olsun.
Amin.
Amin.
Amin. Dayıcım.
<laughs> Tabii aslanım tabii. <clears throat> Rıza Bey, ben beylik lafları pek bilmem. Beceremem de. Sizlerin de rızası varsa... Caner'imle Pınar Hanım kızımız mutlu olsun isteriz. Bir yola çıkmaya niyet etmişler. Biz yanlarında, arkalarında olup destek olmak isteriz. Ne dersiniz?
Biz o yolda kızımızın, torunlarımızın elini bir an olsun bırakmadık. Bırakmayız da. Caner de bunu bilip kabul ediyorsa şayet, beraber bir yola çıkmaya niyetlenmişse, bize düşen hoş geldin demek. Hayırlı olsun.
Sağ olun.